Seste sorun yok. Selamlar herkese. Ben İbrahim Ethem Afacan. Akıllı yatırım uygulaması infox'un sunduğu açılış notlarına hepiniz hoş geldiniz. Uygulamanın linkine videonun açıklamasından ulaşabilirsiniz. Şimdi dünün gelişmeleriyle başlayalım önce. FED, Federal Açık Piyasa Komitesi'nin 30-31 Temmuz'da düzenlenen toplantısına ilişkin tutanaklarını yayınladı dün saat 9'da ve o tutanaklarda öne çıkan veri ne oldu? Toplantı tutanaklarında Fed'in faiz indirimine yaklaştığına yönelik ifadeler mevcut. Aslında bu ifadeler piyasa beklentisiyle de paralel. Biliyorsunuz Fed'in faiz indirimine çok yakın olduğu ifade ediliyor ve bu ifadeler tabii bu toplantı tutanakları Eylül ayında Fed'in faiz indirim ihtimalini destekledi. Ama indirimin boyutuyla alakalı çok bir veri yok elimizde. Bununla alakalı bana kalırsa Powell'ın açıklamaları belirleyici olacak. Yayına katılanlara da çok teşekkür ederim. Güzel mesajlar görüyorum. Şimdi onun dışında öne çıkan gelişmelerde neler var diye baktığımızda dolara biraz bakmamız gerekiyor. Çünkü dolarda son haftalarda şirketler ve hane halkı tarafından dolara olan talepte belirgin bir artış var. Burada TCMB ve bankacılık verilerinden yaptığı hesaplamalara göre son 5 hafta içerisinde yerli döviz mevduatları 4.1 milyar dolar artmış. Bu talebin büyük bir kısmı da şirketlerden gelmiş. Böyle bir tablo var. Burada dolarla alakalı yabancı kurumlar ne diyor diye baktığımızda, yani Türkiye'deki dolarizasyonla alakalı dolara olan ilginin endişe verici olduğunu belirtiyorlar. Şimdi biraz geçmişe dönelim. Türkiye'de dolara olan ilgi ne zaman artmaya başladı ya da hangi zaman dilimlerinde artıyor diye baktığımızda özellikle doların yatay seyrinde çok arttığını görüyoruz. Çünkü işte farklı söylemler oluyor. İşte uzun zamandır artmadı, belki önümüzdeki süreçte artar gibi. O yüzden genel seçim öncesi de çok ciddi bir burada kümelenme olmuştu. Yerel seçim öncesi de aynı genel seçim öncesinde olduğu gibi bir dolarizasyon artışı oldu ama yerel seçimden sonra biliyorsunuz genel seçimden sonraki gibi bir kurda ciddi bir artış görmedik.
Burada özellikle doların sabit kaldığı ya da işte uzun süre yatay, çok ciddi değer kazanmadığı, son 6 aydaki gibi TL'nin reel olarak değerlendiği zamanlarda burada hane halkı dolara ilgiyi arttırıyor. Onu da ifade edeyim. Şimdi şirket haberlerine geçmeden önce şurada ekranımı hemen açıyorum. Şirket haberlerine geçmeden önce bugünkü ajandamıza bakalım. Bugün Gündoğdu ilk işlem gününde Gündoğdu Gıda ilk kez işlem görmeye başlayacak. AHSGYO'da talep toplama devam ediyor. Ve dün işte Crash Galvaniz ilk işlem gününü geçirmişti. Bugün ikinci işlem gününü geçirecek. Biliyorsunuz Fintables'ta payların el değiştirme oranı verisini de sunmaya başladık. Bu halka arzlarda özellikle yoğun olarak halka arza katılan yatırımcıların dikkat ettiği bir veri. Dün Crash Galvaniz'de %0.90 dolaylarında el değiştirme oranı oldu. Yatırımcılar belki de bugün Gündoğdu Gıda'da payların el değiştirme oranını takip edecek. Onu da söyleyeyim. Onun dışında ajandamızda ne var? İkinci el konut satışları açıklanacak Temmuz ayının. Bugün saat 5'te. O da tabii hem son dönemde konut tarafı da daha, daha da yakından takip ediliyor. Özellikle ikinci elde değil ama belki sıfır konutlarda da pazarlık imkanının çok daha yüksek olduğu ifade ediliyor. Özellikle nakit alımlarda. O da son dönemde özellikle sektör temsilcilerinin çok yakından takip ettiği ve farklı yayınlarda demeçler verdiği bir konu. Şirket haberlerine geçelim. Şirket haberlerini dün seans sonrasından itibaren başlatalım. Orada neyi görüyoruz? Hemen ilk başta 18.10'dan sonra Phol'de gayrimenkulün kiraya verilmesiyle alakalı bir haber var. Penti giyime vermiş. Yani Sümer Park AVM'nin 260 metrekare büyüklüğündeki mağazası için Penti Giyim'le 5 yıllık kira sözleşmesi imzalamış. Onun dışında Etiler'in yurt dışı franchise şube açılışı var. Çin'de franchise sözleşmesi kapsamında ilk fast food sözleşmesini şubesini hizmete açmış. Çin'de Etiler Marmaris Büfe franchise yapmış. Onun dışında baktığımızda Marmaris Altın Yunus'la alakalı bir haber var. Divan Tabya Oteli'nin yeniden yapım süreciyle ilgili gelişmeleri paylaşmış ve demişler ki Divan Talya Oteli'nin yeniden yapımı ve konferans merkezinin yenilenmesi projesiyle ilgili olarak davacı tarafta Antalya İdare Mahkemesi tarafından verilen kararın 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı'nın iptali talebinin reddine dair kısmına karşı istinaf yoluna başvurdu. Bu Marmaris Altın Yunus'un Divan Talya Oteli'nin yeniden yapımı ile alakalı biliyorsunuz belli gelişmeler oldu. İşte iptaller oldu. Sonra işte şu an istinaf aşamasında o süreç devam ediyor. O süreçle alakalı gelişmeleri paylaşmışlar. Devamında MHRGYO'da Kurtköy projesi kapsamındaki betonarme yapıların deprem performanslarının incelenmesi ve değerlendirilmesi işinin yapılması hususunda Beykoz Gayrimenkul Yatırım İnşaat'la bir sözleşme imzalamış ve bunu bildirmiş.
Devamında neyi görüyoruz? Şu habere gelmek istiyorum. Turkcell'e. Turkcell dün 3 milyon pay geri aldığını açıkladı. 99.87 ortalamayla bunu gerçekleştirdi ve işlemin toplam tutarı 299 milyon 595 bin 8 Türk lirası oldu. Bu Turkcell bu KAP bildiriminde geçmişten bu yana tabii geri alımları da paylaştı ve son yıllarda dikkat çeken bir geri alımdı. O yüzden piyasanın da dikkatini çekti. Bu sabah Rubenis bir bildirim paylaştı ve dedi ki fabrika çatısına yapılmış olan 10 megawattlık GES santrali sayesinde Temmuz ayında 10 milyon 764 bin 258 TL olması beklenen elektrik enerji maliyeti %66.6 azalarak 3,5 milyon dolaylarında gerçekleşti demiş. Biliyorsunuz çoğu yeni halka arz olan şirketlerde de bunu izahnamede de görüyoruz. Geçmişteki şirketlerde de yani uzun zamandır borsada işlem gören şirketlerde de bunu görüyoruz. GES yatırımı yapıyorlar. Enerji tasarrufları sağlıyorlar bu şekilde ve bunları bazen, yani bu tasarrufun boyutuyla alakalı bazen bu şekilde KAP bildirimlerinde bunları vurguluyorlar. İşte şu kadar tasarruf ettik diye. Bazen de yatırımcı sunumlarında işte bunları görebiliyoruz. O yüzden bu tarafta önemli. GES yatırımı yapıp işte aslında bu şirketleri bir kategorize de etmek gerekiyor bana kalırsa. Yani işte enerjinin %60'ını, %50'sini, %40'ını, %100'ünü belki GES yatırımlarıyla tasarruf sağlayan şirketler, işte bu şirketlerin tasarruf oranı da bana kalırsa önemli. İleriye dönük belki çok ciddi avantajlar sağlayabilir şirketlere. Onun dışında Metur'da Yönetim Kurulu Başkanı Erol Bulut 14.10-14.20 fiyat aralığından bir lot, 150 bin lotluk hisse alımı gerçekleştirmiş ve bugün 9.12'de de Emlak Konut bir kapatmış. Demiş ki referans Ümraniye projesi kapsamında 313 adet konut ve 46 adet ticari üniteden oluşan toplam 359 adet bağımsız bölüme ait yapı ruhsatları alındı demiş. Biliyorsunuz GYO şirketleri de işte yapı ruhsatlarını, farklı ihalelere bunları da peyderpey bildiriyorlar. Onu da o bildirimi yapmış. Evet, Viop açılışına az kaldı. 30 dakika sonra ilk eşleşmeler belli olacak. Onun öncesinde atladığımız bir haber var mı diye baktığımızda Tümosan'ı görüyoruz. Tümosan hisse rehni kaldırılması hakkında bir bildirim yapmış. Ereğli Tekstil'e ait ve Denizbank'a rehinli 2 milyon adet halka kapalı B grubu Tümosan hissesi üzerindeki rehin banka tarafından kaldırılmış. Ereğli Tekstil biliyorsunuz finansman bonosu ihraç ediyor zaman zaman. Onun için bağlı ortaklığı Tümosan'da bir rehin olmuştu. O kaldırılmış.
Evet, VİOP 30'u evet eşleşme geldi. Bakın burada gördüğünüz gibi artı 0.17 olarak gerçekleşti. VİOP 30'un 9.25 eşleşmesi. Peki hisselerde ne oldu? Bunlara hemen bakalım. Ağustos vadeli burada hisselerimiz var. Biliyorsunuz VİOP 30'un işte artı ya da eksi olmasını bazen belli sektörlerde işte bankacılık çok pozitif ayrışıyor, sanayi pozitif ayrışıyor ya da iletişim negatif ayrışıyor. O yüzden bunlara tek tek bakmak istiyorum. Öncelikle en pozitif ve en negatif ayrışanlara göz gezdirdiğimde Tekfen'i artı 0.80'de görüyorum şu an VİOP 30'un 9.25 eşleşmesinde. Turkcell'i artı 0.45 görüyorum ekranımda. Koç Holding artı 0.22. Onun dışında çok dişe dokunur. Negatif tarafta kim var diye baktığımda Aselsan eksi 0.21, Enerjisa eksi 0.26, burada İş Bankası eksi 0.15, İş CTR, Koza eksi 0.10. Aslında çok ciddi pozitif ya da negatif ayrışan çok fazla hisse senedi de yok. Onu da ifade edeyim. Bu tabii ki biliyorsunuz VİOP açılışı işte VİOP 9.25'te eşleşme oluyor ama 9.30'da burada sürekli işlem başlıyor ve sonrasında bu eşleşmelerde çok farklı değişebiliyor. Ama özellikle bugün değil ama böyle çok pozitif ya da çok negatif ayrışan hisse senetleri olduğunda bu bizim için bir referans kaynağı olabiliyor ve önemli olabiliyor. Ama tabii ki 9.30'dan sonra da burası takip edilmeli, çok önemli, takip edilmesi çok önemli. Güzel mesajlar var. Çok sağ olun. Sabah rutinimiz artık hayırlı olsun Ethem Hocam demiş Erdoğan Bey. Çok sağ olun. Bu sabah ve akşam yayını yeni mi başladı demiş İlhan Bey. Evet. Dün ilk defa bir akşam yayını gerçekleştirdik. Kapanış notlarını ifade etmeye çalıştık. Bugün de açılış notlarıyla beraber olduk. Tabii burada biz biliyorsunuz Fintables'ta Pro abonelere biz bültenler paylaşıyoruz. O bültenler çok yakın zamanda bu ekranımda da olacak. Her sabah 9 çeyrekte açılış notlarıyla beraber olurken ilk olarak bültenlerle başlayacağız. Bültende öne çıkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve sonrasında bugün yaptığımız gibi VİOP açılışını karşılayıp kısa kısa ve hap yayınlar olsun istiyorum açıkçası. 15 dakika, 20 dakika ama yatırımcının da gerçekten Erdoğan Bey'in dediği gibi bir rutini olsun istiyorum. Katıldığınız için de çok teşekkür ederim. Bu akşam, yarın demeyeceğim, yarın görüşmek üzere diyecektim. Bu akşam 18 çeyrekte kapanış notlarıyla beraber olacağız. Akşam görüşmek üzere.